Ha, söyle hayatım.
Bir de şu hilafet işini de çözelim de. Hilafeti neden kaldı? Niye? O gücü elinde tutmadı.
Atatürk bir kere İslam dünyasında herhangi bir güç olmadığını gördü Birinci Dünya Savaşı'nda. Halife cihat ilan etti.
Aynen öyle.
Adamlar gelip bizi vurdular.
Aynen öyle.
Fakat Atatürk'ün daha önemli bir mesajı var. Din devlet işinden ayrılmalı.
Laiklik olay.
Karışılamaz diyor. Hiçbir şekilde karıştırılamaz diyor. Çok doğru. Din kişiyle dini arasındadır. Çünkü tartışılamaz bir mesele.
Peki Atatürk dindar mıydı? Din düşmanıydı diyenler var.
Hayır, din düşmanı olduğunu zannetmiyorum ama dindar olduğunu da zannetmiyorum.
Atatürk'ün zaten Sadabat Paktı ve Irak kralıyla görüşmeleri var. Yani din içinde adımlar atmış birçok Sadabat Paktı biliyorsunuz Pakistan, İran, Afganistan arasında yapıldı.
Evet. Bir de Balkan Paktı vardı. Yani Balkan
Aynen.
Evet, bir de
Balkan Antan.
şeyi de Atatürk ne kullanabilirse kullanma Hakan.
Aynen.
evet.
Sen Kemalizm diyor.
Ama bunu da bireysel açıdan değil, kendi ülkesi için.
Ülke kesinlikle Türkiye için. Yani biraz önce kim, sen mi sorduydun jeopolitik?
Evet, jeopolitik konu.
Evet. Ha, jeopolitik şeye dikkat edelim işte, senin dediğin oraya geliyor.
Evet. Hı hı.
Yani bir taraftan Orta Doğu'yu tutarken bir taraftan Balkanları tutuyor.
Kesinlikle.
Ne olur ne olmaz diye.
Aynen.
Evet.
Ruslarla iyi geçiniyor.
Evet. Yani konumuz çok kritik zaten o konuda.
Değil mi? Evet, evet. Yani Atatürk herkesle iyi geçiniyor. Ve bir kere herkes adama hayran.
Evet.
Yani bir cenaze merasimi var. İnanılır gibi değil ya.
Evet.
Yani düşmanları maraşal gönderiyorlar.
Evet.
Çanakkale Savaşı'nda ona karşı savaşan General Hamilton bizzat cenazesine de geliyor.
Evet.
O zaman Mareşal Ali.
Evet, aynen. Atatürk'ün büyüklüğü burada zaten.
Ya Avustralyalı, ben Avustralyalı arkadaşlarımdan biliyorum. Avustralyalılar Atatürk dediği zaman heyecanlanıyorlar. Ulan diyorum sizin canınızı okudu. O başkaydı diyor.
Evet.
Gidiyorsun Perth şehrine. Ben ilk defa Perth'e gittim Batı Avustralya'da. Dediler seni Albany'ye götürelim mi? Hemen Perth'in güneyinde bir şehir. Dedim yok, bir şey yok orada. Benim görmek istediğim jeolojik şeyler. Yok ya dediler, Mustafa Kemal şeyi, Atatürk kanalı var dediler.
Vay.
Oo.
Gemi, limana giren gemi kanalının adı Atatürk kanalı.
Çok iyi.
Onlar da Atatürk'ten çok şeyler.
Aşağıda Albany'de, Avustralya'da. Kemalizm diyordun.
Evet, ben Kemalizmle ilgili biz Atatürk'ü tabulaştırmadan bahsettik.
<laughs> Evet.
Kemalizm buradaki kilit anahtar değil mi? Hani bir dar kalıba aslında Atatürkçülük çok başka, Kemalizm çok başka.
Hayır hayır, bence değil.
Hayır değil.
Bence değil.
Yani evet.
Kemalizmi özetleyeyim mi sana? Aklını kullan. Bitti.
Yani işte
Kemalizmin bütün özeti bu.
Şöyle de değil, bakın şimdi o da bir algı aslında. Türk milleti şunu da bilmiyor. Aslında kelimenin orijinali Kemalizm. Şu anda algı nedir?
evet. Kemalizm.
Kemalist dediğin zaman faşist bir çizgide baskıcı, otoriter vesaire.
İşte insanları ben de günümüzdeki şimdi o işin tarihi çok
Atatürkçü dediğimiz zaman daha özgürlükçü.
Tekin Alp'in uydurduğu bir şey değil midir bu?
başka ama
Aslında Kemalist dediğimiz Kemalizm kavramı 1927 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresine giren bir kavramdır.
şimdi ben de onu kabul ediyorum.
Aslında sözcüğün orijinali Kemalizm'dir.
Tamam.
Bugün Atatürkçülük kullanıyor. Hayır, yanlış mıdır? İkisi de doğrudur. Ama kelimenin orijinali
Şimdi şöyle bir şey var. O işin çok kritik noktası şu.
Evet.
Tarihte böyle ama günümüzde yansıtılan şey
Ha günümüzdeki
günümüzde
çok farklı.
algı, bu dedi ya,
algı.
Evet.
algı çok yanlış.
Günümüz
Diktatörle ilgili algı da bu işte hocam.
Aynen öyle.
evet.
Aynen öyle.
Günümüzde
İşte bu milletin bilmemesinden kaynaklı.
Evet.
Öğretmiyorsunuz, hocalar sizsiniz, hoca sizsiniz.
Abiciğim ben jeoloji öğretiyorum da yani sen bunlara çatama, daha bunlar hoca olmadı. Olacaklar inşallah, o zaman çatarsın.
Az önce bir arkadaşımız söyledi.
Yani herkes her şeyi öğretti.
Ayşegül Bey, kalıp.
Kalıp.
Kafada olan kalıplar. Örnek veriyorum, biz tarih bilimini yapıyoruz. Tarih bilimindeki temel terimlerden biri nedir? Eleştirmek. Bizim milletimiz eleştiri terimini şöyle biliyor.
Bravo.
Kötü anlamda eleştirmek.
Evet.
Örnek veriyorum, sizin kitabınız şöyle kötü, böyle kötü diye.
Hakaret et.
Ama eleştiri iki anlamlıdır. Millet bunu bilmez. Eleştiri hem olumludur hem olumsuzdur.
Evet.
Tabii. Tabii.
Yani ben sizin kitabınızın mesela daha iyi diktatör ismini hocam şu şekilde, şu güzelliklerle koydunuz demem de olumlu bir eleştiri. O da eleştiridir ama
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Bir okuyucu, ben diktatör teriminin işte ilk defa Roma Senatosu tarafından verildiğini falan yazdıydım. Bir okuyucu dedi ki bana, yalnız dedi, diktatör Sezar'dan önce de kullanılmıştır. Sezar'ın dedi ayrıcalığı ömür boyu diktatörlük verilmiş olması.
Evet.
Hemen yeni baskıda düzelttik.
az önce de söylemiştim ben zaten.
Evet, evet, bir okuyucu bunu görmüş, hemen yazdı bana.
Evet.
Dedim helal olsun, hemen düzelttik. <laughs> Yani çok hoşuma gitti.
Atatürk'ün bilim insanlarına hep saygısı vardı. Üniversiteleri kurduğunda Fuat Köprülü ile arasında çok sıcak olmamasına rağmen sonra öldü.
Fuat Köprülü ile sıcak olmamayı boş ver.
Evet.
Diyor ki Fuat, yeni harfler getireceğiz. Komisyonun başına geç. Fuat Köprü'den cevap. Ben yaptığına inanmıyorum ki istemem diyor. Peki diyor Atatürk. Ondan sonra tarih tezi ortaya atılıyor. İki sivri adam, biri Zeki Velidi Togan, öteki Köprülü.
Evet.
Senin bu yaptığın zırvadır diyorlar. Atatürk en sonunda bakıyor, dedikleri doğru. Vazgeçiyor.
Bir de
Hakikaten zırva.
Ondan sonra Fuat Köprülü'ye, kendine bu kadar kafa tutan herife diyor ki Fuat, seni milletvekili yapayım. Ya diyor ne yapacağım, ben bilim adamıyım. Fuat sana bir gün ihtiyaç olacak. Ondan sonra peki diyor Fuat Köprülü. 1946'da Stalin Kars ve Ardahan'ı istiyor. Gürcü bilim adamları, büyük akademisyenler tarihi nedenler ortaya koymaya çalışıyorlar. Bir sürü zırvalık yazıyorlar. Köprülü birden diyor ki ulan diyor, bu adam diyor benim gerekli olacağımı söylediydi bu şey. Onun karşılığında milletvekili olarak bunlara bir giydiriyor. Bunun karşılığında Stalin kuduruyor. Köprülü'yü Rus Bilimler Akademisi'nden attırıyor. <laughs> Çıldırıyor. Köprülü onu diyor. Ya diyor bunu gördü bu adam. <laughs> Bu benim günün birinde bir tarihçi olarak milletvekili sıfatıyla gerekli olacağımı gördü. <laughs>
şey var. Atatürk'ün benim fikir babam Ziya Gökalp'tir
Atatürk farklı kılan da bu.
Evet, evet.
sözü var. Onu ne için söylüyor hocam? Niye?
Şimdi senin soruna gel.
Evet.
Abi deha bu.
Ya.
Yani yüzbaşı orada senin dediğin gibi aynı okulda okumuş. Kaç tane yüzbaşı var ya 3. Ordu'da? Değil mi? Sana ne oluyor be adam? Sen kurmay yüzbaşısın gerçi ama niçin şeyden çıkar gibi fırlıyorsun?
Evet, aynı döneme gidersek İnönü'de aynı yaşlarda İnönü ile Atatürk arasındaki fark neydi? Daha sonra bu çok tartışıldı.
Hayatım, İnönü ile Atatürk arasındaki fark İkinci Dünya Harbi'nde ortaya çıktı. Atatürk yok.
Ülkeyi İnönü idare ediyor. Şimdi İnönü çok haklı olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan ödü patlıyor. Bu ülkemize gelmesin diyor. Yerden göğe haklı.
Evet.
Çünkü savaşın ne olduğunu çok iyi biliyor.
Tabii çok iyi biliyor. Durumumuzu biliyor. Felaket durumdayız. Gerçi Hitler diyor ki kardeşim siz kabul edin. Ben sizi donatırım. Fakat İnönü Alman'ın da ne olduğunu biliyor. Yani benim rahmetli dedem mesela Almanlar derdi bizim müttefikimizdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda tadını almış.
Bize çok kötü muamele ettiler derdi. Birinci Dünya Savaşı'nda. Yani dedem de o nesilden. İnönü diyor ki hazırlanalım. Nasıl hazırlanacağız? Depolayalım. Aman aç kalmayalım. Açlık çekilmiş çünkü. Onu biliyor İnönü. Depolayalım. Efendime söyleyeyim kumaş da vermeyelim kimse. Onları da depolayalım. Bunlar hepsi doğru. Halka anlatamıyor değil mi abi?
Evet.
Çünkü halkın içine giremiyor.
Giremiyor.
İnönü çekingen, çok tedbir seven ama derdini anlatmaktan aciz bir adam.
Bir de risk almayı hiç sevmiyor hocam.
Devlet adına sevmiyor.
Evet.
Şahsından hiç korkusu yok. Bir istisna. Samsun'a gidilecekken Atatürk İsmet gel diyor. Ben yeni evlendim. Yani bu acaba hakikaten ya Mevhibe'yi de hemen bir başta dul bırakmayayım korkusu mu? Yoksa kendi ulan o tedbirli İnönü ne olacağı belli değil. Bu deli tek başına çekiyor gidiyor. Ulunay'a sormuşlar biliyorsun. Ya demişler sen şeyde mütareke döneminde Atatürk aleyhine ne yazılar yazdın? Utanmıyor musun şimdi? Hiç utanmıyorum.
Hocam aralarında sorun var mıydı Atatürk?
Yok oraya sonra geleceğiz.
Evet, küs öldü. Küs öldü diyorlar da hazır.
Ha, oraya geleceğiz. Şimdi Ulunay'a diyorlar ki sen diyorlar ne kötü yazılar yazdın Atatürk hakkında. Utanmıyor musun? Hiç utanmıyorum diyor. Nasıl olur ya diyorlar. Ya kardeşim diyor o zaman diyor Atatürk'ün her söylediğine millet delinin biri bu diyordu diyor. Yani diyor söylediğine inanan kendisinden başka adam yoktu diyor. Ben de öyle yazdım.
<laughs> Doğru.
Yani diyor adamın bütün dediklerinin çıkacağını nereden bilebiliriz ya <laughs> diyor.
Hocam Atatürk aslında şöyle tanımlayabiliriz. Öncelikle Atatürk'ün idollerine bakmak lazım. Atatürk bir aydınlanma çağı insanı ve de idolleri de Fransız düşünürler. Jean-Jacques Rousseau mesela. Çok kitabını okumuş Fransız düşünürlerin. O yüzden o akılcılığı o idollerinden geliyor.
Yalnız tabii Jean-Jacques Rousseau akılcı değil. Dikkat et. Atatürk'ün okuduğu bir tek Jean-Jacques Rousseau değil.
Tabii ki değil. Şu anda aklıma o geldi.
Ha, yani Jean-Jacques Rousseau aydınlanmanın bir ayıbıdır. Yani Jean-Jacques Rousseau'nun işte sosyal kontrakt falan gibi şeyleri vardır ama söylediklerinin çoğu zırvadır.
Onu Fransızlar tartışsınlar. Ben Atatürk.
Ha, efendim Ziya Gökalp milliyetçi. Irkçı değil. Çok ilginç bir milliyetçi Ziya Gökalp. Ziya Gökalp'in bir kısmı Kürt. Ama Türk milliyetçisi. Ziya Gökalp'in kafasındaki Türk şu. İmparatorluğu kaybediyor.
Bulgar ben Bulgarım diyor. Sırp ben Sırp'ım diyor. Arap ben Arap'ım diyor. Ziya Gökalp şu soruyu soruyor kendine. Ulan biz ne diyeceğiz? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani mümkün olduğu kadar geniş bir alanı kapsayabilmek için ne dememiz lazım? Atatürk bunu görüyor. Onun için Ziya Gökalp'in peşinden gidiyor.
Evet, bugün Atatürk Türkçülüğü yerine Atatürk Türkiye'ciliği denseydi daha farklı bir ortam.
Ya kardeşim yani belki ama Atatürk Türklüğü nasıl tanımlıyor?
İnsanların kafasındaki algı düşüncesi.
Ne mutlu Türk.
Hayır, Kurtuluş Savaşı'nı yapan ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk halkı denir.
Hayır.
Evet.
Evet. Bitti.
Anadolu halk. Hiçbir şekilde etnisite yoktur.
Hiç. Katiyen.
Irk
Ona kendine yardım eden Laz var.
Irk diye bir şey yoktur.
La Atatürk'ün muhafızları Laz be.
Evet.
Değil mi? Yani Güneydoğu'da en güvendiği adamlar Kürt. <laughs> Yani bu adamların hepsini topluyor.
Hocam toplumun belli bir kesiminde de Atatürk'ü de putlaştırmaktan bahsettik. Ona karşı antipati oluşturup ona karşı söylemler ve de tezler ortaya kuranlar da var.
Ama şu anlaşıldı.
Sırf o yüzden ne mutlu Türk'üm diyene sözünü bu yüzden eleştirenler, olumsuz anlamda eleştirenler de var aramızda.
Atakan'cığım haklısın. Bütün bunlar yani dönüp dolaşıp oraya görüyoruz. Bir, cehalet, iki, düşünememe. Biz bağımsız düşünemiyoruz. Biz sloganlarla düşünüyoruz. Bakın 1968 yılında ben Robert College 69'da girdim.
Evet, bu çok önemli. Evet. Faşizan yetişiyor.
Solculuk çok modaydı. Ben de bu solculara diyordum ya kardeşim bu peşinden koştuğunuz şeyler zırva lan. Yani biraz okuyun. Sen misin diyen ya bunu? Vay anam anasını küfretmişin gibi oluyordu adam. Ben de diyordum ki ya kardeşim sen Das Kapital'i okudun mu? Ne diyor adam burada? Ben diyordum hani hasbel kader Almanca bilirim. Ana dilim kadar bilirim. Ben bunu 3 cildinde okudum. Ben Grundrisse'yi de okudum. Bakıyorsun adam okumamış. E diyorsun ki ya kardeşim yani ulan ben Marx'ın mektuplarına kadar okuduydum ya. Yani şu anda benim kütüphanemde Alman Komünist Partisi'nin yayınladığı o mavi seri tam takım durur. Bunları okumadan önce sen ortaya ben solcuyum diye nasıl çıkarsın? Bir de bakıyorsun ah evet ağzımdan aldın.
Aynı şekilde sağcılar için de geçerli.
Şimdi bir de bizim sağcı, aşırı milliyetçi sağcılarımız.
Evet.
Diyorsun ya.
Dur dur, siyasete giriyorsunuz, siz siyasete girmeyelim.
Hayır hayır bu önemli. Bu siyaset değil, bu bilim. Şimdi adam diyor ki ben milliyetçiyim. Peki kardeşim. Diyorsun hangi milleti siz tutuyorsunuz? Milletin bir tanımını yapar mısın? Osmanlı'ya bakıyorsun millet tanımı dine dayanıyor. Değil mi? Ya bir dakika bu ne fol bu ne lahana turşusu. Bu ne... Yani ne yapıyoruz baba?
Evet.
Hiçbir şey bilmeden. Biz siyaseti de bilmeden yapıyoruz. Yani biz adam gibi düşünsek, adam gibi öğrenmeye çalışsak, her siyasetçi her şeyi bilemez ama der ki ya kardeşim ben şu adama soracak kadar bu işi biliyorum. Yani ben Osmanlı tarihimi öğrenmek istiyorum. Ya İlber gel kardeşim. Sen bir de şey bir adamsın, popüler bir adamsın. Halkla konuşmayı biliyorsun. Ya bize de anlatıver. Ben bir rahmetli Mehmet Ali abi, bir alt. Beni bir gün çağırdı. Gel dedi bir deprem konuşalım. Belki hatırlarsın o programı. Gene Kanal D'deydi.
Büyük Millet Meclisi Deprem Komisyonu Başkanı o sabah bir laf etti ve Cumhuriyet'te yayınlandıydı. Japonların raporunu görünce aklım durdu. Ben de orada dedim ki, ha Mehmet Ali abi dedi ki şimdi dedi bize bağlanacak Ankara'dan. Bu beyefendi konuştu sayın milletvekili. Ben dedim ki efendim dedim, siz bir kere dedim bu konunun cahilisiniz. Bunları yani Japon'un raporu dediğiniz Japon'un raporu, Japon buraya gelip bizim raporları okumuştur. İşte Fransızların hep birlikte yaptığımız araştırmalar okumuş, aklı başında bir şey yazmıştır adam. Japon'un raporu dediğiniz bu değildi. Bu 2000'den beri bilinen bir şey. Adamın bana cevabı, siz bana cahil diyemezsiniz. <laughs> Dedim çok özür dilerim, bilgisiz mi dememi tercih edin. Ama dedim ben üniversite hocasıyım. Yani not veririm. Ne diyeyim? Baktım Mehmet Ali abi biliyorsun böyle şeylere müdahale eder, ortalık kızışmış. Hiç çıt yok.
Ortalığı budur.
Çıt yok Mehmet Ali abi de. <laughs> Abi.
Evet, ben son sözü